Lan nerede kaldı bu Niyazi ya? La bir arayayım onu dur. Alo.
Alo.
La Niyazi neredesin ya?
Ne Niyazi'si kardeşim?
Niyazi sen değil misin?
Burada Niyazi diye kimse yok. Yanlış aradın.
Hayır, tamam. Allah Allah, yanlış numara çevirdim, bir daha çevireyim. Alo.
Alo.
Ulan Niyazi nerede kaldın ya? Çabuk gel ya, seni bekliyorum ya.
Kardeşim ne Niyazi'si ya? Burada Niyazi diye kimse yoktur. Yanlış aradın diyorum sana ya. Allah Allah.
Yok ya. Allah Allah, bu numara Niyazi'nin numarası olması lazım ya. Dur neyse bir daha araya. Alo.
Kardeşim gene misin ya? Ya ne laf anlamaz adamsın. Niyazi diye kimse yoktur. Yanlış aradın.
Ya kardeşim ne bağırıp duruyorsun ya? Bu numara Niyazi'nin numarasıdır. Ben doğru arayırım. Sen telefonunu yanlış açıyorsun.
Nasıl?
Hadi yürü sallanma hadi.
Of! Ha bu hayvanat bahçesine gitme işini nereden çıkardın anlamıyorum ki.
Ya sen temiz misin be Fadime? Ben evde durmaktan canım tarlandı. Sigara böyle biraz çezdir beni. Ben de seni hayvanat bahçesine kediriyorum.
Evde zaten yeterince hayvan var. Eşek kafalı bir oğlumuz, maymun suratlı bir kocam var da benim.
Bana bak Fadime, benim kafamı bozma. Adam gibi seni gezmeye kediriyorum.
Geçen sefer de hayvanat bahçesine götürdün beni.
Ya yeni bir tane aslan geldi de onu göreceğim.
Aslan mı?
He he, ormanların kralı da.
O kadar tipsiz hayvanı da nasıl kral ettiler anlamıyorum ki.
Ya yırtıcı hayvandı, adam parçalar, onun yüzünde kral değiller o.
O seni de parçalar mı?
Parçalamak laf mı ya? Kıyma yapar, kıyma.
Öyleyse sen bana hemen 10 TL ver.
Fadime ne yapacaksın 17'liği?
Aslan seni parçalarsa akşam benim dönüş param olsun da.
Nasıl?
İyi günler Niyazi.
Sağda dursun.
Ulan nereye?
Ha böyle cezmacı değilim.
Ulan Niyazi, bir yerinde duramıyorsun ya. Gece geziyorsun, gündüz geziyorsun. Ulan kaç yaşında adamsın ya. Biraz kitap oku, dergi oku, gazete oku. Dünyadan haberin olsun ya. Bırak al gezme işlerini.
Çok haklısın Dursun. Doğru değilsin.
Vay be! Niyazi kardeşime bak. Demek sözümü dinleyip gezme işinden vazgeçtin, gazete okuyorsun ha?
Gazete okuyorum Dursun.
Aferin ula, oku. Ne okuyorsun gazetede?
Bugün nereleri gezelim köşesini okuyorum Dursun. Yahu dünyada gezmediğim ne kadar çok yer varmış be. La seni dinlediğim iyi oldu Dursun kardeşim ya.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.